Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Ali Talha'nın doğum gününe geldik. Burada Ali Talha var. Ali Talha.
Bu da doğum günü pastam.
Şunlar özel mi olmuş galiba, dilek gerçekleştiriyormuş. Şurada bir para var. Ben arkadaşlar sarma yiyeceğim.
Bir pastamı gösterseniz, göstersen ya silahlar var.
Burada biraz.
Tanıtayım mı? Sarı olan Poco, mavili, ma, kırmızı saçlı şey Colt, mor saçlı da Shelly.
Bu oyunun ismi Brawl Stars.
Aynen öyle.
Şöyle bir pasta, şurada sorun var biraz. O çok önemli değil. Şuna bakın, kısır var, sonuçta yenecek orada.
Bunu da dilek gerçekleştireceğim.
Ama pek de gerçekleşmiyor. Bana dua etsen daha mantıklı.
Ev zengin olmayı dileyeceğim ya.
Olmayabilir, kolay bir şeydir. Bakın. Arkadaşlar şöyle vişne suları ve limonatalar var.
Evet, içe, içeceğiz.
Şöyle annesi yapmış güzel limonatalar içeceğiz.
Bir kokabilirsiniz.
Oh, limon kokuyor arkadaşlar, efsane. Ali Talha'nın annesi geldi.
Ee, Gülbin Hanım nasılsınız?
Gel hadi.
Arkadaşlar bu bir biraz sorun, burada börek var.
Şimdi senin hediye ettiği şeyi gösterelim.
Bakalım. Arkadaşlar bir sürü kişi var. Görüntülü bir yere gireceğiz galiba. Hakkımıza hayırlısı. Arkadaşlar ben böyle bir Lego hediye ettim. Ahmet de bir şey hediye etti.
Ailesiyle orada annesi babası hepsi.
Göstereyim, benim gözlüğüm şurada.
Anne, kapalı adam. Lütfen.
Konuşmayın.
Tamam konuş. Çekilsin.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar.
Çekilin.
Burada bir sürü kötü adam var.
Evet, kötü adam.
Ahmet bunu hediye etti bana.
Arkadaşlar şöyle şeyler hediye etti Ahmet de.
Ben de bunu hediye.
Mesela oyuncak olarak şu hediye etti.
Aslında benden sana çektik lan.
Elif bu.
İnek de var.
Sonra evet, Soykan da şu traktör hediye etti.
Bir de bu inek olur ineği.
İnek, bir de bir de zebra.
Zebra var mı?
Zebra nerede? Zebra.
Bence zebra değil mi?
Arkadaşlar, arkadaşlar ben çabucak geleceğim.
Zebra olur. Ya sen siz mutfağa gitseniz ya. Ahmet sen.
Arkadaşlar
Burada bir kuruşluk var. Kuruşluk.
on bir kuruş değil, o bir lira.
Bir lira var. Burada vişne suyularımız.
Burada minik bir oyuncak var.
Evet. Bunları sokacağız, üfleyeceğiz.
altı tane var mı onlardan?
Bakın bir, iki, üç, dört, beş. beş tane var bunları da sayınca. Bak altısı da burada.
Bir de şunu sayarsak altı.
Altı.
Hatta şurada mumsa yedi. yedi yaşına girmedin ki sen.
E, yedi yaşında değilim ama burada Ali Talha Aydın doğum günü kutlu olsun altı yaşında yazıyor.
altıncı yaşındasın. Hayır, Ali Talha'nın Ali Talha altı yaşında yazıyor orada.
Aha. Brawl Stars, Brawl. Şurada da benim fotoğrafım var. Aha. Sonra ben bir üfleyeceğim. Orada Mehmet inşallah videosunu çeker. Gelin şimdi bunlar da benim doğum günü hediyelerim.
Bunlar poşetleri daha doğrusu.
Evet. Ama doğum günü kıyafetlerim işte bunlar.
Güzel. Benim de bunlar arkadaşlar.
Hadi gel. Şimdi size arkadaşlar evin içini göstermiştik. Ama bu sefer biraz daha toplu.
Arkadaşlar. Evet. Az önce o zaman çok dağınıktı arkadaşlar. Köpekçilik oynuyoruz videosunda. Hatırlarsınız Ali Talha'yı ve evini.
Neden üç kişi izledi bir daha?
Üç kişi izlememiş. Üç kişi beğenmiş. Bence güzelmiş.
Bakın şimdi.
Arkadaşlar böyle bir şeyler var. Bu ne bilmiyorum.
Anahtarlık.
Anahtarlık, hacı anahtarlığı. Bayağı güzel. İslamik.
Hadi şimdi atlıyoruz. Hoppa. Nasıl? Burada yine gizli geçitimiz var.
Evet, burada böyle bir gizli geçit var.
Balon var. Şurada balon alayım onu ben. Balon.
Balon düşmüş oraya. Aa, balonun üstünde bir şeyler. Aa, Türk bayrağı.
Aynen öyle. Bir de çocuk var. Ben çizdim onu. Uh. Fırladı. Uçtu.
Bravo. on puan.
Hoppa. Go. Go. Ya neden olmuyor?
on numara beş yıldız.
Diye.
Burada oyuncaklar falan var. Böyle atık bir kutusu.
Tavuk. Ah, Mehmet bir şuraya çıksan bak ben alıvereceğim. Bu atık pil kutusu. İçinde bir sürü pil var.
Arkadaşlar hatta şöyle aydınlatalım. Yine göster. Arkadaşlar şöyle aydınlatalım az. Aydınlatmayı da ekrana dokunarak yapabiliyorsunuz.
Aynen.
İstediğiniz yere dokunuyorsunuz.
Benim videomda çok çok like yok.
Aydınlatıyor. Senin videolarını da YouTube'a yükleriz. Arkadaşlar Ali Talha'nın kanalına da abone olmayı unutmayın.
Ya sonra paraları harcamışlar annem, sıfır abonem şu an var. Sıfır.
Benim elli dört. elli dört abonem var arkadaşlar.
Eskiden
O elli dört kişiyi tebrik ediyorum. <laughs> Abone olmuşlar. İlk elli dörde girdiler. Neden bilmiyorum. Ha, o elli dört kişiyi Selamlar.
Arkadaşlar.
Diğerleri de abone olabilir. Abone olurlarsa çok mutlu olurum.
Arkadaşlar. Şu arkadaşlar. Şunlar benim panduflarım. <laughs>
Panduf, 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 panduf. Panduf.
Oynar gözlü bunlar. Ondan şıkır şıkır yapmasın diye bıraktım. Şurada tankım var. Bir sürü oyuncak var bizim evde.
Evet.
Burada kalp kırıntısı veya normal kalp var mutlu.
Kırılmış kalp ve mutlu kalp.
Yani yani üzmüş birini. Kalbi kırılmış ondan da.
Peki öbür iyi kalp ne?
E mutluluğu gösteriyor.
Ha. Mutluluğu simgeliyor.
Gelin gelin gelin. Soykanlar burada.
Burada komutanlar var. Komutan Soykan.
Ben komutanım.
<laughs>
Komutan yardımcısı Ahmet bu. Burada
Hadi.
Bunu komutan yapmak istiyorum ama
bot var bir tane gemi.
Hadi gelin gelin gelin.
kendi olmuyor.
Buraya gelin.
Tamam dur şunu alayım Ahmet. Ali Talha. Şununla daha güzel olur hatta.
Bakın gelin gelin.
Arkadaşlar şöyle bir doğum günü süsü buldum orada. Ve aldım arkadaşlar.
Bı. Ali Talha ben.
Birazdan anlatacağız böyle korkunç masalları.
Beyler.
Yani doğum gününe gidince bir günüm nasıl geçiyor gibi bir video.
Aynen.
Oh.
Bunlar da simli. Bak eline bulaşıyor.
Ali Talha diyor. Şöyle koyalım. Bence güzel.
Bak elim simli oldu. Bu da simli.
Oo evet, simli olur iyice. Şimdi gitmiyor. Neyse çıkarırız. Elif geldi.
Hadi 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 hadi.
Haktır Allah tutup.
Kafamı çarptım. Arkadaşlar nasıl yapayım göster nasıl oldu göstereyim mi? Bak böyle böyle oldu. Sonra hemen kalkıverdim. <laughs> Don. Burası çok toplu. Ya şimdi sana göstereceğim.
Arkadaşlar özellikle en beğendiğim süs şu evde. İşte bu İslamik çünkü. İslam temsil ediyor şöyle.
<laughs> Benim kolum gözüktü.
Hacı var. Şöyle bir şey.
Bak şimdi bu oyuncuklar çabucak düşüyor. Bunlar en sonuna düşüyor.
Arkadaşlar simler çok zor düşüyormuş. Böyle bir süs. Arkadaşlar.
Bugün video bu kadar olsun. Yarınki videoda görüşürüz. Bay bay. Like atın, abone olmayı, bildirimleri açın. Görüşürüz. Ama Mehmet'in. Haydi görüşürüz.
Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.